Selamun aleyküm. Hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu geç atacağım. Karşıda Astre abimiz var. Ne kadar doğru bilemem. Ama Filipin bayrağı mıydı? Endonezya bayrağı mı neydi? Bildiğim üzere. Bakalım. Bu arada ses şöyle bir aynen kısayım. Ayarlayayım ki ses düzgün gelsin sizlere. Şöyle göstereyim. Astre yazıyor. Ya doğru değildir büyük ihtimalle ama bakacağız yani. Yedirsek de kardeşimize yenilelim, ne olacak? Karşımıza geldi en azından deriz. Mavi almış gelmiş. Niye burada onu da anlamadım. Orman, alttaki ormanı kesti herhalde bendeki. Onu kesti. Allah Allah. Mavi alıp şuradan döndü galiba. Aynen olabilir. Şunu keseyim hemen. Üste gideceğim. Şunu da kesmem lazım ki 4 olayım hızlıca. Bu arada düşman kayıp, dikkat edin. Ona göre yani. Güzel. Çok güzel. Bilerek önüne geçtim ki bizim adam ölmesin diye yaptım. Güzel. Çok güzel hasar çıkardık. Ultim geliyor bu arada. Ona gireriz aslında, biliyor musun? Güzel. Gir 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 gir, hiç bekleme, hiç bekleme. Tamam, bu satar büyük ihtimalle. Daha hasar çıkaramazsın biliyorsun. Çıkardı lan. Oha, beklemiyordum. Helal olsun. Kes onu kanka. Oğlum öl artık ya. Ölmüyor ya. Kardeş ölür müsün? Bir kere düşsek iyiydi onu. Da sattı. Aynen sattı sattı. Arlot'a güzel kill verdik. Bir kaplumbağa isteyecekler o red'i kestikten sonra. Yani dediğim gibi. Gördüm kanka, gördüm de. Görüş verdi.
Gus'tan hiç iz yok bu arada. Oğlum ordu giriyor, bu ne ya? Tek tek alıyor yani. Bir anda çoğalıyorlar. Thamuz artık bir gör harbiden ya. Kardeşim yani adam burada şov yapıyor, sen hala orada tek başına tek bir kule de açtığın yok yani. Bir yararın da yok bize yani. Ben düşüyorum oyundan. Oyundan düşersem oyun zaten bitecek. Yani zorlamana gerek yok. Beyler bu Astre olamaz ya. Böyle bir şey olamaz bence. Yani montajdır yani. Artık zorlamasanız da bir oyun mu oynasak güzel güzel. Ultim ultin yok mu birader? Ya ölün de abicim, ölün artık ya. Biriniz ölsün şu oyunda ya. Ölmeyi bir düşünün la artık. Kimse ölmüyor ya. Hızlıca ultiyi multiyi kullanacağım ki. Buff'ları deneyeyim yani. Biraz geri çık ki adamı kesek yani. Çık oradan biraz. Yok çıkmaz o. Sen oradan çıkmadığın sürece o adam çıkmayacak oradan. Bitti sonunda. Çok güzel oynadık. Harikayız. Ben direkt midi diyeceğim kanka. Sen de oraya it. Oo, Thomas çok güzel açmış bu arada. Vur kanka şuna, çok güzel. Tamam çık. Geldim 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 geldim. Hızlıca bunu da keselim. Çok iyiyiz ve harika oynuyoruz şu an. Altın olarak biraz öndeyiz. Yani 4000 altın öndeyiz. Güzel skor, güzel skor. Bunu kaybetmememiz lazım. Bir hatamız da var yani. Bizi var mahvederler. Affetmezler bile yani. Kagura düştü. Gus oynadı mı? Oynadı mı? Oynayamadı. Oynayamadı. Çok iyi.
Çok iyi. Abi Gus niye böyle oynuyor ya? Biz sana Astre dedik. Çakma Astre olsan bile senin oynaman lazım kanki. Yapma böyle. Yapma canını yediğim ya. Sen nasıl çakma Astre'sin? Onun namını taşıyorsun oğlum. Bir söyleyeyim mi? Şu an çok iyi. Ama onların Arlot'u iyi bu arada. O çocuk harcanıyor orada şu an. Bu benim kaderim. Kaderim bu benim. İşte bir Layla gördüm sanki. Gitti o gitti. Kule altına gitti. Hızlı şekilde şunu da keseceğim. Troll mü yapıyorlar anlamadım ki vallahi. Niye böyle bir şey yaptıklarını. Geldim oraya. Arlott harbiden helal olsun. Çok temiz oynuyor bu arada. Ha öleceksin. Öleceksin, sana taktım kafayı. Taktım. Niye öyle bir şey yaptı? Canını yediğim, niye böyle bir şey yapıyorsun? Kurban olduğum ya. Feeder. Niye o feedledi orada değil mi? Aynen. Arlott harbiden var ya, adam bir yerlerini yırtıyor ya. Yazık o adama. O adam üzüldüm bak. Bu adamların böyle kaderleri oluyor ya. Çok üzücü bir şey ya. Harbi söylüyorum ha, çok üzücü bir şey yani. Ne yaparsın uşak?
Çok iyi be. Şov yapıyorum şu an ya bildiğin. Aynı hasar çok iyi. O kadar iyi ki anlatamam. Ben böyle oyun eşleştirmesini öpeyim dedi. Kendileri ben çevirmiş oldum sizlere. Gayet de. Şunu açsam bir Arlott şu dondurmasaydı beni oynamıştım oraya. Da zorladık biraz harbiden. Abarttık diyebiliriz yani. Kaşındık. Ama ben düşünce oyun gidiyor fark ediyorsunuz. Bizimkiler bir satma hevesine giriyorlar. Adamın 10 asisti var lan Gus'un. Harit orayı görmen lazım birader. Yani boşa mı şey yapıyorsun ya? Abi boşa ekmek yiyorsunuz beyler ya. Boş ya. Sonra oraya gitmek ne kazandıracak ki ya? Burada aldığı kalkana bak. Aşağıdan git o kuleyi al. Ben bitiririm. Oradalar diyorsun ha? Düşmem düşmem. Zınk. Zınk. Amaç kule açmak. Saldırın onlara, ben geliyorum.
O minyon ettiğini de getirin buraya vallahi bir daha uğraşamam ya. Bam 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 bam. Geldim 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 azada. Pençe bile atmadım lan. Geçse de içimden bir görsem kalbini içeriden ahıtı. Şimdi bir daha şarkı söylemeyelim, YouTube bize öpmesin sonra. Hop güm. Bilerek yapıyorum ki şey olsunlar. Kardeş sen Arlot'san biz de Paquito'yuz ha. Ayıktın mı yani? Niye sattınız ki? Niye beni bir başıma koydunuz? Hop güm güm. Aa, nedir bu çektiğim ya? Nedir bu ya? Bu nedir ya? Hu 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 hu. Tuk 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 tuk. Ölsemezsin ki. O değil de yani orada ben neler yaptım fark ediyorsunuz değil mi o canla? Yediğim hasarla hasar yok. Bitirin artık maçı yani.
Ben varım. Gel.
Video mu çekiyorsun?
Ha.
Ben almışım zaten.
Erken geldin.
Dinlenmek istedim ya.
Evet, bu arada şeyi kestim. Kusura bakmayın. Umarım video beğenmişsinizdir. Zaten MVP'mizi de aldık. Bu maçı ne zaman atarım bilmiyorum ama çakma Astre'ye karşı oyun oynadık. Alın size başlık. Bilmiyorum gerçek mi olduğunu. Hatta bakayım yani sizin için. Yok kanka, sağ olsun. Kardeş sen de evine git. Neyse geçmişe bir bakalım ne kimmiş, neyin nesiymiş falanmış filanmış. Şöyle bir hop yapalım. Ya gerçek değildir zaten büyük ihtimalle. 177 kostüm var. Yok abi ya inanmam. Yok, hayatta değildir bu. Bunun alakası yoktur. Ama 1897 maçı var yani. Benden fazla maçı var harbiden. Aldığı globallık bile yok. Kolombiya'nın 18. Neyse video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Videoda beğeni atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bye bye.